Merhaba arkadaşlar, bu kısa videomuzda elektrokimya için önemli bir bilgi olan yükseltgenme basamağının belirlenmesinden bahsedeceğim. Bunu tabii yapabilmemiz için, bu yükseltgenme basamaklarını yazabilmemiz için bazı bilgilere sahip olmamız gerekiyor. Özellikle periyodik cetvel konusunu hatırlamaya çalışalım. Burada arkadaşlar bazı elementlerin yükseltgenme basamakları belirlidir. Yani onların yardımıyla biz yükseltgenme basamağı değişken olan elementlerin de yükseltgenme basamaklarını belirleyebiliyoruz. Hemen o bilgileri hatırlayalım. Bakın bir A grubu için arkadaşlar artı bir değerliğinden bahsediyoruz yükseltgenme basamağından. Yalnız burada hidrojen istisnaydı. Hatırlayın, hidrojen eğer metallerle bağ yapmışsa eksi bir değerlik, ametallerle bağ yapmışsa artı bir değerlik aldığını unutmayacağız. iki A grubunda arkadaşlar istisna yoktu. Tamam, metaldi. Hepsi de artı iki değerlik alıyordu. Yine üç A grubunda bor ve alüminyum elementleri var. Onlar karşımıza çıkarsa arkadaşlar artı üç aklımıza gelsin. Bunların dışında üç A sonrasında dört A, beş A, altı A ve yedi A grubundaki elementler arkadaşlar işte belli aralıklarda farklı değerlikler alabiliyorlar. Ama biz zaten onları bunların yardımıyla hesaplayacağız. Yalnız altı A'da arkadaşlar oksijen vardı. Bir de yedi A'da flor. Onlardan da bahsedelim. E, oksijen arkadaşlar genelde biz hep eksi iki olarak yazacağız. E, eğer başka bir elementin yükseltgenme basamağı sorulmuşsa oksijene eksi iki deyin. Çünkü zaten belli başlı bileşiklerde oksijen farklı değerlik alır. Mesela ne zaman? Peroksit dediğimiz bileşiklerde O iki üzeri eksi iki şeklindedir. Yani oksijen başına eksi bir yük düşüyor. Ee, yine O F iki dediğimiz bir bileşik var. Oksijen diflorür. Burada arkadaşlar oksijen artı iki değerlik alır. Bir de süperoksitler falan bazen duyarsınız. Orada da eksi bir bölü iki değerliği alabiliyor. Ama biz daha çok arkadaşlar eksi iki değerliğini hatırlamaya çalışalım. Bizim işimize bu yarayacak. Zaten peroksit olduğunu görürseniz orada doğrudan eksi bir değerliklidir diyebilirsiniz. Peki e, florda ne vardı arkadaşlar? Flor yedi A grubundaydı. Sadece eksi bir değerlik alıyor. E, diğer yedi A grubu elementleri işte klordur, bromdur. Onlar arkadaşlar e, eksi bir ile artı yedi arası değerlikler alır diyoruz. Yani bu bilgileri unutmamaya özen gösterin. Hemen e, basit iki tane örnek vereceğim. Bir bileşikler için, bir de kökler için. Bileşiklerde arkadaşlar toplam yükümüz sıfır olacak. Mesela hemen e, zaç yağını yazalım. H iki S O dört sülfürik asit diğer ismiyle. Hidrojeni arkadaşlar bakın ben hemen artı bir diyorum. Neden? Ametallerle bağ yapmış. Burada da oksijen zaten eksi iki diyeceğiz demiştik. Kükürde N diyorum. Toplam yükümüz sıfır olacak. Bu bir bileşik olduğu için toplam yük sıfır olacak. Bakın iki kere bir iki artı N. Buradan da dört kere eksi iki eksi sekizden eşittir sıfır diyeceğiz. Burada N eşittir artı altı olarak bulunur. Bakın kükürdü belirledik. Peki bir tane de kök örneği verelim. Nitrat diyelim eksi şeklinde. Buradaki eksi bir yükü arkadaşlar oksijene ait değil. Kökün yüküdür bu. Dolayısıyla ben oksijene ayrıyeten eksi iki diyorum. Şuraya da N diyorum. Bakın N eksi altı diyeceğiz. Çünkü üç tane oksijen var. Eşit olacak eksi bire. Buradan da N eşittir artı beş olarak gelir. Bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Örneklerle pekiştireceğiz. Sizler de bunlardan faydalanmak istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.